Evet, herkese merhaba. Shadowmind'a hoş geldiniz. Konu film seçememek. Şimdi abi işten geliyorsun yorgun argın. Tamam. İşte veya işte bir yerden geliyorsun. Her nereden geldiğinin çok bir önemi yok. Geliyorsun, aklında şey var. Kuruyorsun. Akşam mısır patlatacağım. İşte ne bileyim ben. İşte bir şey söyleyeceğim. Pizza söyleyeceğim. Şunu yapacağım. Kola alacağım. Ya da Antep fıstığı yiyeceğim. Yok Siirt fıstığı yiyeceğim. O daha iyi oluyor. Tombul oluyor falan. Neyse yani bir plan yapıyorsun. Akşam film seyredeceğim. İşte Netflix'ten, yok işte Apple'dan, ne bileyim ben ya da neredense işte bir yerden film seyredeceksin. Dizi seyredeceksin. Plan var abi. Abi geliyorsun eve. Planı uygulayacaksın ya şimdi tabii. Orada işte mısır patlatacaksan mısır patlat, patates patlat. Ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. Televizyon karşısına geçiyorsun, o kumandayı alıyorsun eline. Başlıyorsun. Şunu mu izleyeyim? Şunu mu izleyeyim? Dur lan şunun fragmanına da bakayım. Aa bak bir de şu gelmiş bakayım falan. Oğlum bir bakıyorsun saate bir buçuk saat geçmiş. Sırf fragman seyretmişsin. Bir boka da yaradığı olmadı. Süre de gitti, zaman da gitti. Hiçbir şey de izleyemedin. O yüzden plan yaparken belirledin abi. Filmi, diziyi belirledin, saati belirledin, her şeyi belirledin. Her şey sabit olacak. Eğer orada ben dur bir film seçeyim de izleyeyim dersen sıçtın, izleyemeyeceksin. Fragman, fragman seyredip gideceksin. Ona göre. Kararını önceden ver, uygula. Uzatma. Küt.